Şehzade ile Limon Kız Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellallik eder eski hamam içinde. Hamamcının tası yok, külhancının baltası yok. Arap bacı hamama gider, koltuğunda bohçası yok. Handadır handa, 72 deli bir manda. Yedik içtik, dişimizin dibi et görmedi. Bereket versin Hacı Cambaz'a, bize bir at verdi doğrudur diye. At bize bir tekme vurdu geri dur diye. Deniz ortasına vardık kıyıdır diye. Tophane güllesini cebimize doldurduk darıdır diye. Kız kulesini belimize soktuk borudur diye. Tuttu bizi bir zaptiye delidir diye. Attı tımarhaneye. Bir gün, iki gün, üç gün. Tuttuk pirenin birisini, yüzdük derisini. Çadır kurduk Üsküdar'dan berisini. Masaldır bunun adı, söylemekte çıkar tadı. Her kim ki dinlemezse hakkından gelsin topal dadı. Vakti zamanında çok iyiliksever bir padişah varmış. Fakirlere Ramazan'da yiyecek, bayramlarda giyecek dağıtırmış. Yılda bir günde sarayının karşısındaki çeşmenin bir musluğundan yağ, bir musluğundan bal akarmış. Herkesin duasını alırmış. Gene çeşmenin musluklarından yağ ile bal aktığı bir gün ihtiyar bir kadın çeşmeye gelmiş. Elindeki ağzı kırık testiye yağ doldurmuş. O sırada padişahın yaramaz oğlu da sarayın penceresinden çeşmeye gelip gidenleri seyrediyormuş. İhtiyar kadın çeşmenin yanından uzaklaşırken okunu çektiği gibi onun testisini parçalamış. Yağ yerlere dökülmüş. Şehzade ihtiyar kadının haline kahkahalarla gülmeye başlamış. Neye uğradığını anlamayan kadıncağız başını kaldırıp şehzadeye "Hey oğlum!" diye seslenmiş. "Ben sana ne ettim de benim testimi kırdın? Dilerim Allah'tan limon kıza aşık olasın da onu göremeyesin." O günden sonra şehzadeyi bir düşüncedir almış. Acaba bu limon kız nasıl bir şeydir? Akşamlara kadar düşünüyor, meraktan çatlayacak hale geliyormuş. O günden sonra hep böyle gitmiş günler. Oğlunun düşünceli haline canı sıkılan padişah bir gün onu yanına çağırarak sebebini sormuş. Şehzade de limon kızı merak ettiğini, izin verirse gidip onu arayacağını söylemiş. Padişah çaresiz razı olmuş. Şehzade hazırlandıktan sonra padişah ve anasıyla vedalaşıp yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Günlerce yol almış. Nihayet bir dağ başında ihtiyar bir adama rastlamış. Adama selam verip elini öpmüş. Bu delikanlının kendisine saygı göstermesi adamı pek memnun etmiş. "Hayırdır evlat? Böyle tek başına nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Şehzade, Bir limon kız varmış. Onu çok merak ediyorum da aramaya çıktım ama daha hiç izine rastlamadım. İhtiyar gülerek.
Ben limon kızın yerini biliyorum. Sana tarif edeyim. Şuradan git. Karşıki dağın arkasına git. Orada önüne bir gül bahçesi çıkacak. Gül ağaçları kocaman dikenlerle kaplı. Ama sen elin kanasa acısa bile ne güzel güllermiş diye onları kokla, sula. Sonra suyu kıpkırmızı kan gibi akan bir dereyle karşılaşacaksın. Bu dereye ne billur dere ne güzel dere de kana kana iç. Sonra karşına ağaca bağlanmış bir atla köpek göreceksin.
Şehzade ihtiyara teşekkür etmiş, elini öpmüş ama eğildiği zaman karşısında hiç kimseyi görememiş. İhtiyar birden kaybolmuş. Hemen yola çıkmış, yürümeye başlamış. Çok geçmeden dağın arkasına varmış. Biraz sonra gül bahçesine ulaşmış. Adamın dediği gibi güllerin arasına dalmış, elleri kanasa bile ne güzel güller, aman ne güzel kokuyorlar deyip onları koklamış, sulamış. Sonra az ileride dereyi görmüş. Ne güzel dere, ne berrak dere, aman ne temiz su deyip kana kana içmiş, karşıya geçmiş. Sonra köşede ağaca bağlı atla köpeği görmüş. Atın önüne otu, köpeğin önüne eti koymuş. Oradan uzaklaşmış. Karşısına adamın dediği gibi yine iki kapı çıkmış. Kapalı kapıyı açmış, açık kapıyı kapatmış. Açtığı kapıdan içeri girmiş ve devin bahçesine ulaşmış. Limon ağacını arayıp bulmuş. Hakikaten ağaçta 3 tane limon varmış. 3 limon da koparıp geri dönmüş. Tam bahçe kapısına yaklaştığı zaman dev bahçeden limonların koparıldığını fark etmiş. Yeri göğü inleten bir sesle "Tutun kapılar şu oğlanı, tutun" diye bağırmış. Kapılar cevap vermiş. Açık demiş ki, kaç yıldır açıktım. İlk defa biri beni kapattı. Kimse bana halin nedir diye sormamıştı. Bu delikanlı beni kapattı. Ferahladım. Kapalı kapıda hemen dile gelmiş. Bu delikanlı da beni açtı, ferahladım. Ben onu tutamam. Güle güle gitsin demiş. Şehzade kapıdan geçmiş. Dev bu sefer at ile köpeğe seslenmiş. At, köpek, şu oğlanı tutun bırakmayın. Atla köpek birlikte cevap vermişler. Biz onu tutamayız. Yıllardır birimize zorla et, ötekimize zorla ot yediriyordun. O bizi bundan kurtardı.
Etle otun yerini değiştirdi. Allah ondan razı olsun. Biz ona fenalık edemeyiz demiş. Şehzade atla köpeğin de önünden geçmiş. Bu sefer dev dereye seslenmiş. Kanlı dere, kanlı dere, şu oğlanı bırakma. Dere dile gelmiş. Sen bana kanlı dere deyip su içmezdin. Ama o ne temiz su, ne berrak su deyip suyumu içti, kalbimi hoş etti. Varsın geçsin, yolu açık olsun demiş. Şehzade dereden de geçip gül bahçesine girmiş. Dev arkadan seslenmiş. Dikenli güller, dikenli güller, şu oğlanı tutun bırakmayın. Güller birden dile gelmiş. Sen bize dikenli güller diye hakaret ettin. Hiç koklamadın, su vermedin. O bizi ne güzel güller diye koklayıp elleriyle su verdi. Varsın işini yapsın, varsın gitsin işini yapsın demiş. Şehzade gül bahçesinden de çıkmış. Dev çaresiz kalınca bahçeden çıkarak oğlanın peşinden koşmaya çalışmış. Kapılardan, atla köpeğin önünden geçmiş, dereye gelmiş ama dere ona geçit vermemiş. Dev dereden zorla canını kurtarıp bahçeye geri dönmüş. Şehzade her şeyden habersiz yoluna devam etmiş. Ve ilk dinlendiği yerde limonlardan birini kesmiş. Ama kız su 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 deyip durmuş. Ama etrafta su olmayınca bu kız ölmüş. Şehzade biraz daha ilerlemiş. Yolda yürürken yine dinlenmek istemiş. Bu sefer ikinci limonu kesmiş. Ama bu kız da su su diye inleyerek ölüp gitmiş. Şehzade o kadar üzülmüş mü artık akıllanmış. Demiş bundan sonra. Bundan sonra son limonumu su kenarında keseceğim. Derken şehre yaklaşmış. Şehre girmeden yol kenarında ağaçlık bir bahçede dinlenmek istemiş. Orada havuz görmüş. Havuzun kenarında üçüncü limonu kesmiş. Bu kız ayın 14'ü gibi hoş yüzlü, naif, öncekilerden daha güzel bir kızmış. Bu kız da su, su, su demiş. Şehzade kızı tutup havuza atmış. Kız kana kana su içmiş, doya doya yıkanmış, kahkahalar atmaya başlamış. Limon kızı ölmekten kurtaran şehzade de çok mutlu olmuş. Kızı seyrederken ikisi birbirine aşık olmuşlar. Şehzade demiş ki, sultanım seni bu halde saraya götüremem. Sen burada bekle, sana elbise getireyim, askerlerimi de alayım, saraya gidelim. Limon kız da, peki şehzadem, ben sizi burada ağacın üzerine çıkarak beklerim. Yalnız saraya gittiğinizde annenizle babanız alnınızdan öptürmeyin. Yoksa beni unutursunuz. Şehzade peki demiş ve ona yeşil taşlı yeşim yüzüğünü atıp gitmiş. Zümrüt yüzük kızda kalmış. Limon kıza seslenmiş. Yüzüğü tak da birbirimizi bu şekilde hatırlayalım diye.
Kız yüzüğü takmış, şehzadeyi beklemiş. Ama şehzade eve gittiğinde annesi kazara onu alnından öpmüş. Şehzade her şeyi unutmuş. Gelelim bizim limon kız ne yapmış? Limon kız ağaçta beklerken altına bir Arap kız gelmiş su doldurmak için. Ama yansıması suya düşmüş. Arap kız kendini zannetmiş. Böyle güzelken nasıl hizmetçiyim diye hanımına gitmiş. Hanımı da demiş ki, e aptal kız, hiç yukarı baktın mı? Ağaçta belki biri vardır, onun yansımasıdır. Senin öyle güzel olduğunu kim görmüş de söylemiş demiş. Koştur koştur kız geri gitmiş. Bakmış gerçekten de ağaçta biri var. Sonra ağaçtaki kıza seslenmiş. Güzel kız, cici kız, sen orada ne yapıyorsun? Al da beni yanına da muhabbet edelim. Bizim güzel limon kız ağaca demiş ki, eğil ağaç eğil, onu yanıma getir. Ağaç eğilmiş, kızı yanına getirmiş. Başlamışlar muhabbete. Anlatmış limon kız bu Arap kıza durumu, şehzadeyi beklediğini, limondan çıktığını. Bizim Arap kız çok şaşırmış. E peki senin tılsımın ne demiş. O da demiş ki işte şu tarak. Bu tarak çıkarsa ben kuş olur uçarım. O yüzden benim iksirim de tılsımım da bu demiş. Arap kız da hadi gel saçını tarayayım. Bizim kızın saçını taramış ama tarağı yerine takmamış. Böylece limon kız kuş olup uçmuş. Arap kız da hemen kıyafetlerini çıkartıp limon kız gibi yaprakların arasına saklanıp şehzadeyi beklemeye başlamış. İşte bu sıralar şehzade limon kızı hatırlayıp askerlerini de alıp yola çıkmış. Arap kızı ağaca gelip başını kaldırınca Arap kızı görmüş. Kız sana ne oldu böyle diye sormuş. Arap kız üzüntülü görünerek, ne olacak şehzadem? Beni unuttunuz. Burada otur otur güneş vurdu kararttı. Rüzgar esti sararttı. Ağlamaktan gözlerim bozuldu. Şehzade bu sözlere inanmış. Arap kız güzelce giyindikten sonra şehzadenin yardımıyla aşağı inmiş. Hep beraber saraya dönmüşler. Padişahla sultan anne Arap kızı görünce şaşırmışlar ama oğulları seviyor diye bir şey diyememişler. 40 gün 40 gece düğünle Arap kızı ve şehzade evlenir. Düğünden sonra sarayın bahçesine bir güvercin dadanır. Her gün bir ağaca konar ve bahçıvana, "Bahçıvanbaşı, bahçıvanbaşı! Şehzade uyuyorsa uyusun uyansın, uykulara yağ bal olsun. Arap kızı uyuyorsa uyusun uyansın, uykuları zehir olsun. Bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun." Sonra uçup gidermiş. Böylece her gün konduğu ağaçların dalları kururmuş. Bir gün bahçesine inen şehzade ağaçların bu halini bahçıvana sormuş.
Neden bu ağaçlara bakmıyorsun demiş şehzade. Bahçıvan da olayı anlatmış. Şehzade de demiş ki o halde bütün dalları zift sür, güvercini yakala. Bahçıvan şehzadenin dediğini yapmış. Ertesi gün güvercin dallara konarken yine bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun demiş. Fakat bu sefer uçamamış çünkü yapışıp kalmış dala. Şehzadeye haber göndermişler. Güvercini alıp bir kafese koymuşlar. Şehzade güvercini çok sevmiş. Kafesi kendi odasında bir köşeye asmış. Güvercin şehzade odadayken bir şeyler cıvıldar, adeta bir insan gibi konuşur, o odadan çıkınca susarmış. Arap kızı güvercini görünce hemen tanımış onun limon kız olduğunu. Yalandan hastalanmış ve güvercin eti yemek istemiş. Tutturmuş da ille de o güvercin, ille de o güvercin diye. Şehzade bir şey yapamamış. El mahkum sevdiği güvercini hanımı için kestirmiş. Güvercinin kıpkırmızı kanları kocaman bir selvi ağacı meydana getirmiş. Arap kızı selvi ağacını görünce dayanamamış bu sefer. Bu ağaçtan taht isterim de taht isterim diye tutturmuş. Başka ağaç istemediği için mecbur ağacı kesmişler. Kalan parçaları da fakir bir kadına vermişler. Kadın da ocakta yakarım diyerekten dua ederek almış, kenara koymuş. Bir gün kadın çarşıya çıkmış. O sıra tahta parçaları kımıldamaya başlamış. Çok geçmeden bizim limon kız ortaya çıkmaz mı? Hemen kollarını sıvayarak evi baştan aşağı temizlemiş, gül gibi yapmış, yemekler pişirmiş, bulaşıklar yıkamış. Kapları yerine kaldırmış. Hemen sofrayı kurmuş, her iş bittikten sonra bir dolaba girip saklanmış. O sırada bizim kadıncağız gelmiş, şaşırmış, evi aramış, kim yaptı bunları diye. En son bizim kızı bulmuş. Ve kız kadına demiş ki ne inim ne cinim, bir peri kızıyım ama artık senin gibi bir insan oldum. Ve artık senin kızınım, beni evlatlığa kabul eder misin demiş. Kadın tabii baş üstüne demiş. Yalnızlığıma ortak olursun, neşe olursun demiş, kabul etmiş. Bunlar böyle mutlu olurken şehzadenin hastalık haberi gelmiş. O kadar hastalanmış ki herkes elinden geleni yapmış, kimse çare bulamamış. Bizim küçük kız da bir güzel çorba yapmış, içine de yüzüğü atmış. Anneciğim demiş, bu çorbayı benim için şehzadeye götürür müsün demiş. Kadın tabii ki evladım, hemen götürürüm demiş. Askerlerin yanına kadar gitmiş kadın, askerler onu içeri almış, şehzadeye çorbayı sunmuş. Şehzade çorbayı çok beğenmiş. Bir kaşık daha almış, ağzına sert bir şey gelmiş. Tam çıkartıp bakmış ki limon kıza verdiği zümrüt yüzük.
O an anlamış her şeyin bir oyundan ibaret olduğunu, evlendiği kızın limon kızı olmadığını, başkası olduğunu. Kadına sormuş. Teyze, senin bir kızın var mı diye. Kadın cevap vermiş. Var evladım, eskiden bir peri kızıymış. Şimdi senin benim gibi bir insan. Öyle de güzel tatlı dilli ki maşallah subhanallah demiş. Şehzade o kızı yanına getirmiş ve hanımını çağırtmış. 40 katır mı istersin, 40 satır mı? Söyle bana demiş. Hanım tabi durumu anlamış. Tir tir titriyor. 40 satırı ne yapayım bey? 40 katır ver de akrabalarımın yanına giden bari demiş. Arap kızı 40 katıra bağlamışlar. Katırlara bir değnek vurmuşlar. Katırlar yola koyulmuş. Ve Arap kız gözden kaybolmuş. Şehzade bizim kızla 40 gün 40 gece süren bir düğünle evlenmiş. Onlar ermiş muradına. Biz çıkalım kerevetine. Ve gökten 3 elma düşmüş. Birisi siz masalı dinleyenlere, birisi okuyan bana, birisi de masal kahramanlarımıza.